Ne diyor? Yarın satırım. Benim bir bu. Alacağım babandan onu. Ya alacağım.
Ercan Bey'di yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen Ercan Başkan abi, numarasını atayım mı sana?
Olur. Yap, yarın kendisinin yanına gideceğim.
Tamam, ben sana numarasını atayım abi.
Ayarları düşünüyorsan. Kendi zaten burada. Şu an dese ki bana o gelse bana fotoğraf da çekin yanımda. Herhalde. Bunun hangisini nereye taktığını önemli değil de bunun burnunu nasıl? Ne ya? Bir yerden bırakalım. Vallahi mutlu hissettiriyor. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız, il ilçe tarım müdürlerimiz sağ olsun, onların sayesinde hibe destek programı kapsamlarında bir süt sağma makinesi hediye ettiler çiftçilerimize. Bir tanesini de ben aldım. Makinenin avantajı 15 dakika bütün hayvanlarda, elle sağımda 1,5 saatten fazla. İş gücümüzü yeteri kadar azaltıyor. Kendimize vakit ayırma, hayvanlarla daha çok ilgilenme açısından çok azaltıyor. Şu an toplamda işletmemde sağmal hayvanım 3 tane. Gebe hayvanlarım var, erkek bes hayvanlarım var, buzağlarım var. Toplamda 25 adet hayvanım var. Yani 3 yaşında bir kızım var ki haline ailem var. Bunlarla daha vakit geçirmek için çok kolay, kısa bir yöntem oldu benim için. Yani 1,5 saat sağım nerede elle, 15 dakikalık sağım nerede? Yani 1 saat 15 dakika eve vakit ayırmamı sağladı.
Bizim işimizi
Süt sağım makinesi hayvancılıkta bizim işimizi çok çok kolaylaştırıyor. Yani gün bazında sabah ve akşam sağım saatlerinde birer buçuk saatten, yani yaklaşık olarak 2,5-3 saat kadar bize bir kolaylık imkan sağlıyor. İş gücünü azaltıyor bize. Bir inekten işte gün bazında 25 kilo yakın süt alıyorum şu an. İneklerim jersey inekler, yağlı sütleri var. Verdikleri makine çok çok güzel. Türk malı, Türkiye üretim. Şu an internet fiyatlarına baktığımda 50 bin lira civarı. Yapmaması lazım.
Sıkıntı yok.
Al resim al. Video mu alıyor?